Herkese merhaba. Evet, Spil'in zirvesinde oturmayı seçtim. Bir gün siz de bu zirveye çıkacaksınız ve benimle birlikte belki yan yana oturacaksınız. Evet, neden Spil ? Neden Anka frekansı ? Neden değişim, dönüşüm uğruna bu kadar yollar ? Evet, her şey bir rüyayla başladı. Rüyamda gördüğüm Anka beni Spil'in zirvesinde bekliyordu. Ve ben de Spil'in zirvesinde onunla buluşmaya gittiğimde işte o an her şeyin başladığı ana dönüştü. Artık mucize, mucize yapabilme, farkındalığının artması, her şey. İşte o an adeta bir el bana dokundu ve evrene karşı bir değişim dönüşüm startı verdi. Evet, kamplarımızı yaptık, eğitimlerimizi verdik. İnsanların frekansını değiştirecek formülleri ürettik. Evet, şimdi sıra sizde. 2 gün BiKOD, Mucize Sensin Sen kampı. Evet, bu kampta 2 gün boyunca birebir karşılıklı önce bilinçaltını temizleyeceğiz, ardından bilinçaltını hazırlayacağız ve yeni kodlamalarla yeni bir sen meydana getireceğiz. Evet, şu ana kadar birçok kişi kamplarımıza geldi. Değişim, dönüşüm ve hayatlarındaki çizginin, makasın birden yön değiştirdiğini herkes gördü. Peki neydi bu değişim? Nasıl oluyor da bilinç altında yaptığımız bu kodlamalarla, bu yenilemeyle, bu temizlemeyle her şey değişiyor? İşte bunun en önemli özelliği bilinç altını temizlerken yükseltmiş olduğumuz frekans, Anka frekansı. Frekansı yükselen kişi her türlü bilgiye açık, her türlü kodlamaya açık oluyor. Evet, bu kişinin kendi kendine yapabileceği olmayan, başkası tarafından yapılması gereken ama yapıldıktan sonra artık kendisinin de ufak bir uygulamayla hayatının sonuna kadar devam ettirebileceği bir çalışma. O ufak uygulamayı da sakın abartmayın. Her sabah ben mucize ötesiyim diye uyanacak. Hayat bana mucizelerle gelir diyecek.
Evet. Ve şimdi kampımıza gelenler için, 2 günlük kampa katılanlar için 2 çalışmamız olacak. Kampa 2 sebep için geleceksiniz. 2 sebep. Birincisi, değişip dönüşmek için, hayatınızın bütün sistemini tamamen değiştirmek için.
Mucize sensin.
İkincisi ise profesyonel olarak eğitmen olmak için.
Sen ise durduramazsın.
Evet, profesyonel bir eğitmen olmak ister misin? 2 günlük kamp sonrası 2, 3, 4 güne yayılan canlı olarak,
Başaran önündeki tüm engeller sana yol açsın.
online olarak gerçekleştireceğimiz eğitimlerde
Sen mucize
daha önce uygulamayla kodlanan bilinçaltın artık eğitmenliğe kodlanacak.
Mucize sensin, sen.
Mucize ötesi değil mi? Evet. Bilinçaltı sembol dilini öğreneceksin. Bilinçaltı kodlamanın, yani BiKOD tekniklerinin nasıl yapıldığını öğreneceksin. Evet, şunu bilmeni istiyorum. Şu anki davranışların, şu anki çalışmaların, şu anki eylemlerinin tamamı, olaylara karşı göstermiş olduğun tüm duygu durumları bil ki senin geçmişteki bilinçaltına atılan kodlardan ibaret. Sen o düşünceleri bilinçaltına ektin ve bugüne kadar geldin. Eğer bu videoyu dinliyorsan, bu videoyu dinledikten sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sana bana gelmeden bir işaretin geleceği müjdesini veriyorum. Evet, bu videoyu izlediysen ya bir kuş tüyü bulacaksın, ya bir kelebek göreceksin, ya bir kanat göreceksin. Belki rüyanda beni bile, Murat Başaran'ı bile göreceksin. Evet, Anka kanadından bir figür, Anka kanadı, Anka kolyesi, Anka resmi. Evet, değişimin, dönüşümün sana yansıması olarak gelecek. Sana gelecek bu işaret neyi gösterecek? Sana diyecek ki, evet, artık hazır ol. İşaretin geldi. Değişime, dönüşüme kendini aç. Evrene kendini aç diyecek. Evet, arkamda Manisa var. Manisa'nın En güzel manzarası diyebilirim, gece manzarası. Çok tatlı, serin bir hava var. Evet, bu enerjiyi Manisa Spil'den sana uzatıyorum. Eğer eğitmen olmayı seçersen neler yapacaksın? Bilinçaltı sembol dili eğitimini online olarak verebileceksin. Yüz yüze verebileceksin. Aynı anda birden 50 kişiye kadar istediğin sınırsız insana Anka frekansının bilinçaltı sembol dili eğitimini vereceksin. İkinci modül olarak Anka frekans uyumlanmasını yapacaksın. Evet, bilinçaltı uyumlanacak. Ve en önemli kısım, eğitim yapıldı, uyumlama yapıldı, değişim dönüşüm oldu. Evet, ne yapılacak? Ücretli olarak sunduğumuz, her gün Murat Başaran'a ait meditasyonların olduğu, olumlamaların olduğu, bilinçaltı kodlamaların olduğu, özel ücretli gruba eğitmenlerimizin eğitim verdiği herkes ücretsiz olarak dahil edilecek.
Durduramazsın. Tüm engeller sana yol açsın. Öyle bir kitlen ki hedefine,
Evet, bu da mucize ötesi değil mi?
önündeki tüm engeller eğilsin.
Evet. Bakın, bu videoyu izliyorsanız hayatınızdaki bazı şeylerin değişim ve dönüşümünün zamanı gelmiştir demektir.
Sen mucize ötesisin.
Ben sizleri eğitmenlerimle baş başa bırakacağım. Evet, onlarla online bir eğitim alacaksınız. Anka frekansına çıkacaksınız ve WhatsApp gruplarına dahil olup her gün bilinçaltınız temizlenecek ve kodlanacak.
Durdurulamaz. Kimse durduramasın. Başaran ol.
Evet, bu deneyimi yaşamak ister misin?
Önündeki tüm engeller
Anka frekansına çıkıp tüm enerjini, frekansını yükseltmek, auranın ışığıyla çevrene mucize ötesi bir enerji yaymak ister misin?
yol açsın. Sen mucize ötesisin. Mucize sensin, sen.
Evet, Anka frekansına hoş geldin. Mucizelere hoş geldin. Eğitimlerden sonra, kamplardan sonra şunu diyeceksin. Ben mucize ötesiyim, ben mucize ötesiyim, ben mucize ötesiyim. Ben durdurulamazım. Ben başaranım. Ben yaşayanım. Ben yaşatanım diyeceksin. Evet, önümde mucizeler, arkamda mucizeler, çevremde mucizeler. Ben mucizelere sarılıyım. Mucizeler içerisinde yaşıyorum. Anka frekansındayım, Spil yolundayım. Murat Başaran'la farkındalığımın keyfini çıkarıyorum. Evet sevgili Ankalar, tekrar hoş geldiniz diyorum. Mucizemiz bol olsun, daim olsun.